Hepinize merhaba arkadaşlar. Esnaf video arkadaşlar, bugün siktir Roblox'ta arkadaşlar Araba Tycoon oynuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar videoya girdiğiniz için. Bu video sizlerden tam tamına arkadaşlar 10 like bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle Araba Tycoon oynuyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bilmiyoruz da daha yeni başladım. Ben bayağı oynadım arkadaşlar. Tam 9 tane arabam var ve ilk katı full bitirdim arkadaşlar. İkinci kattayım ve ikinci katta daha bu kadar ilerledim. Bugün arkadaşlar araba başkanlar toplantısına gideceğiz. Muammer ne içiyorsun lan? Abi dur dur, bir kişi kaldı ya, dur dur. Ya ne ya, Allah'ım yarabbim. Ben bu çalışanı niye aldım ya? Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor, yemin ederim. Satışlara bile bakmıyor. Geçenlerde birisi internetten araba almak istiyor arkadaşlar. Bu gitmiş hayır tuşuna basmış. Kötü kötü şeyler yazmış böyle, arkadaşı zannetmiş de. Sonra gitmiş bizi şikayet ettiler onlar işte. Bayağı bir paramız gitti yani bunun yüzünden. Yani o yüzden ben buna pek para vermiyorum. Böyle bir iki ayda bir veriyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi toplantıya doğru gidelim arkadaşlar. Yaser de var toplantıda. Yaser'in evinde olacak toplantı. Her hafta birisinde oluyor. Ben de olmuyor çünkü ben daha fakirim yani. Fakirim dedim. Daha iyi çalışamıyorum. Yani çok iyi bir şirketim yok. Başkanlar toplantısı yapacağız şimdi. Gidiyorum ben de oraya doğru. Uzun zamandır Roblox oynamıyordum. Kusura bakmayın. Biz arkadaşlar dün ve ondan önceki gün video atamadım. Kusura bakmayın. Hepinizden çok da özür diliyorum. Neyse toplantıya gelelim. Aha. Toplantı da burada. Evet. Merhaba.
Herkes geldi mi?
Bir şey söyleyeyim mi Yaser? Bugün galiba toplantıya kimse gelmemiş. Baksana kimse yok masada ya.
Aa, doğru. Sadece 3 kişi var. Tamam. Toplantımıza...
O zaman dur dur. Karşıdaki abilerle toplantı yapalım, olmaz mı?
Tamam.
Ali Mehmet falan. Tamam. Onlar karşıdan bağırır şimdi. Hadi oturalım şöyle.
Tamam.
Evet.
Şimdi
O zaman ben şuraya oturayım, biraz hava olsun diye. <laughs> Tamam hadi.
tamam, yoklama yapıyoruz. Alper Kadir YT, Ali,
Burada. Abi karşıdayım, karşıda.
Mehmet,
Ben buradayım abi.
Murat,
Herhalde yok Murat. Evet yokmuş Murat.
Serkan.
Orada abi.
Tamam. Herkesin bir kişi yok sadece. Bugün bir şey söyleyeceğim. Bugün bir tane terslik olmuş. Bizim araba şirketimiz iyi gidiyor. Ama bizim tablomuzda, yani şu karşıdaki tabloda kötü yazıyor. Bu kötülüğü kim yapmış bize bilmiyoruz.
Vallahi ben söyleyeyim mi Yaser? Bak şu an bizim oran nasıl biliyor musun? En sondaki şu düşük olan. Muammer yüzünden var ya olanlar oluyor, yemin ederim. Olanlar oluyor Muammer.
Aa, doğru anladım. Muammer Hüseyin PUBG oynuyor. Ondan Sonra bunlar da Muammer'le Hüseyin izlemeye gidiyor. Ondan sonra da araba bayimizin kötü oluyor.
Evet. Senin Hüseyin de mi PUBG oynuyor?
Evet.
Ya abicim bir kişi kaldı diye oyun oynuyorlar. Ben var ya 2 ayda bir ödüyorum kirasını. O çakal da görmüyor tabi. <laughs> Neyse. Evet, devam edebilirsiniz konuşmaya.
O yüzden işte böyle oluyor. O yüzden ben çalışanlar PUBG oynarsa onlardan 20 TL para kesiyorum.
Aha çok iyi haber. Dur ben Muammer'e gidip geliyorum. Muammer nane yedin oğlum sen. Dur dur. Geliyorum dur dur. Aa sen görürsün, nane yedin sen. Dur dur. Muammer nerede lan? Aha geliyorum dur. Geliyorum geliyorum. Hüseyin! PUBG oynayanlara 20 lira maaşını azaltıyorlarmış. Ne? Allah! Bir daha PUBG oynarsam adam değilim. Bu kesin oynar yine, adam değil zaten. Neyse. Hemen şöyle gidelim Muammer'in yanına.
Hem de bir tane iyi haber. Onlar PUBG oynarsa bütün evlere kamera taktıracağım. Patronlarla
Artık PUBG dünyaya bastı. <laughs> Muammer sana kötü haber. Artık PUBG oynarsan 20 lira maaşını eksiltiyorum. Araba toplantısında var. Ne abi ya? <laughs> Gari soruyor olsun bu. Bir kişi kaldı. Öldüremedim sabahtan beri. Abi adam pro çıktı ya. Allah'ım yarabbim. Geliyorum Yaser Bey. Dur daha konuşacağınız varsa.
Yok yok.
Tamam o zaman gidelim. Arkadaşlar toplantı bitti. Nasıl toplantı olduysa bilmiyorum. Neyse bugün birazcık evi düzelteceğiz. Yani ikinci katı birazcık yapmaya çalışacağız. Ve de yarış pistine girip oraları dağıtacağız. Yıkacağız, yıkacağız yani.
Hüseyin nane yedim. Buraya kamera takıyorum şimdi.
Tamam şu duvarı da çektik. Çektik. <laughs> Pencere 10.500 istiyor. Neyse arkadaşlar biz hemen 10.000 yapıp geliyoruz. Bam. Allah Allah Allah. Muammer para kaç para? Abi 11.109. Aha bitti, oldu oldu. Aa bu kim lan? Allah merhaba. Hiç beğenmedim, çok kötü olmuş ya. Benimkini görsen saray gibi saray. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbi ya. Ablacım bunu söylemek için mi geldin? Evet çok kötü olmuş. Allah'ım ya Rabbim. Yaser de geldi az önce ben uyurken. Hatta Yaser aradı beni az önce telefondan. Neyse onun mekanına da gidelim. Hangi arabamızı alalım? Ford Mustang'ı alalım. Her gün Camaro'yu sürüyoruz kardeş. Camaro da bize çok yakışmıyor yani. Yani <laughs> ben şöyle binelim Camaro'muza. Ay Ford Mustang'ımıza. En çok bir yakışıyor. Çok cool duruyor yani. Ben binelim. Oba. Ne oldu ya sen? Allah neredesin lan? Aa. Geliyorum.
Sana iyi haber var.
Ne?
Oh iyi. Gel bin de ben seni hamburgerciye götüreyim videoda gel.
Tamam.
Diğer taraftan git, diğer taraftan da ben varım.
Tamam. Bindim.
Evet. Hadi bakalım hamburgerciye gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada oyunda hamburgerci ve benzin istasyonu falan da var. Biz hemen hamburgerciye gidelim. Şöyle basalım bayağı bir. Tamam. Evet. Şimdi hamburgerciye gideceğiz. Yolu biliyorsan tarif edebilirsin. <laughs> Aa.
Benzinciye gitmek istiyorsan en öne gitmen lazım. Şimdi ben sana tarif edeyim. Yan yan gitmek istiyorsan orada ışıklar olması lazım en yanda.
Dur tamam ben anladım, tamam dur.
Solda solda.
Sola gidelim.
Sol tarafta ışıklar olması lazım.
Aa, yarış pistine geldik. Evet tamam.
Evet bak.
Tamam okey. Dur dur park edelim hemen inme. Şöyle güzel bir park edelim şöyle hamburgercimize. Evet.
Ben tarifi çok iyi bilirim.
<laughs> Hadi gel in. Hasan Usta. Ne oldu evlat? Hasan Usta geliyoruz dur dur. Tamam evlat dur ben lavabodayım da. Buradan söyle ne sipariş edeceksen.
Hasan Usta yine şanslısın. Bütün her şeyi alacağım.
İyi iyi sağ olasın. Aa, Hasan Usta çok pahalanmış ya. Evet biraz pahalı ya. Tamam ben bir tane cheeseburger alayım. Marul çok olmasın. Cheeseburger. Bir tane de Bloxy Cola alalım. Oturalım şöyle.
Ben hepsini yiyorum.
<laughs> Dur bir tane de maydanoz burger alacağım. Canım çok çekti. İki tane. Ben açım arkadaşlar. Bilmiyorsunuz yani. Şimdi hemen şöyle. Oh mis mis mis. Neyse. Şunu da yiyelim. Oh.
Oh.
İçeceğimizi de içelim. Oh oh şapır şapır içtik. Neyse Yaser gel eve geri dönelim sonra seni bırakayım ben gel.
Tamam. Ben eve gitmeyeceğim. Ben kendi arabamla giderim.
İyi tamam o zaman yarış. Ben yarışa gidiyorum o zaman.
Ama ben de yarışa gidiyorum.
Tamam. En hızlı arabamı alıyorum. Camaro.
Ben de hızlı arabamı.
Şunu sarı yapıyorum hemen. Çünkü orijinal rengi sarı bunun.
Benim en hızlı arabam 50 bin dolar. 50 bin, 50 bin. En az
İyi. Oo, aha dur Yaser dur dur. Ya dur dur.
Uçtuk.
La dur dur. <laughs> Yaser biraz. Ya da beni geçersin bu arada.
Sen ne geçersin beni?
Pek sanmıyorum. Kaç saniye var? 7 saniye. Allah. Başladı herhalde.
İlk başladık.
Hadi ki <laughs> sen beni geçersin ki oğlum. Senin araba kaç basıyor?
170.
Aa nane ben şimdi yedim ki abi. Neyse hadi yarışalım. Yaser vs Alper. Aman ne olacak? Bu arada arkadaşlar Yaser vs Alper kim kazanır yorumlara yazın. Bir de kardeşim Yaser'e daha fazla video gelsin yorumlara yazın.
Bu video kaç like gelsin? Ben 10 dedim de ilk başta.
Bu video çok 15.
Hadi bakalım arkadaşlar, bu video sizlerden tam tamına 15 like bekliyorum.
Bu video 15 like gelirse diğer videoda 20 gelsin.
Hadi bakalım 15. Bakın arkadaşlar 15 gelirse çok güzel olacak. Bir de arkadaşlar 40 abone özel çok güzel bir kutlama yapıyoruz. 42 oldum da. Daha 40 abone özel kutlamayı yapmadık, yapacağız. Bakalım.
Ben de yine birinci oldum.
Aa sen birinci olmuşsun bile, geçmişim bile. Bir tur daha oynayalım. Sonra ben yine mekana gideyim bakalım Muammer ne yapıyor yine. Geri dönelim. İkinci yarışa da katılalım.
İkinci yarışına başladım.
32 saniye var.
Hadi 32 saniyede varır mıyım arkadaş?
Arkadaşlar bu ikinci yarış hemen gitmiyor. Diğer gidiyor ikinci turu atmaya. İkinci yarışa gelmiyor yani.
Geleceğim bu sefer, göreceksin.
Bu arada arkadaşlar Alper Adalıoğlu diye biliyorsunuz eğlence kanalım var. Ama onda da 4 tane oyun kanalı oyun videosu atmıştım. O artık eğlence kanalım. Çekeceksem çekerim. Yani çekeceğim diye söz vermiyorum. Neyse. 4, 3, 2, 1, 4.
Ya ben git.
Başlayalım. Hadi bakalım. Dur Muammer'i alayım. Alo Muammer. Efendim abi 2 kişi kaldı dur. Sen PUBG mi oynuyorsun? Abi oynamıyorum abi.
Ay geçtim. Geriden geçmeye çalışacağım. Geriden.
Abi ben PUBG falan oynamıyorum ya. Hani 2 kişi kaldı diyordun. Abi video izliyordum. Silah sesi geliyor Muammer. Abi oynadım işte son elim. Oo bu kadar uzun mu sürer Muammer? Muammer maaşın 100 liraydı ya. 80 yapıyorum. Oynamazsan geri düzelteceğim. Abi ya. Abi çocuğum var. Yalan atma lan.
Seni ani geriden geçtim.
<laughs> Çocuğum falan yok, yalan atma. Abi bak yok. Yalan atma. Tamam hadi tamam. Neyse arkadaşlar hemen alıyoruz paramızı ve gidiyoruz.
Ben 30 bin lira aldım.
Velocity back back back. İyi. Evet arkadaşlar şimdi evimize geri dönüyoruz. Ay! Adamla fena tokuştuk resmen var ya, birbirimize girdik arabayla. Bak bak bak.
Ben 3 kere birinci oldum.
Camaro.
Abicim
Şimdi
hadi bakalım, evimize dönüyoruz. Abicim bu ev nerede? Şimdi şuradan girelim. Hadi bakalım, evimize dönüyoruz. 23.000 liramız olmuş. Evimizi birazcık tamamlayalım. Ve sonra videoyu bitiririz zaten. Tamam. Lan eve nerede geliyoruz? Aa, aynı yere geldim ya. Ay çarptık.
Tamam, ben de çarptım.
Arkadaşlar bu oyunun hilesi şöyle bir hile. Eve geldim, tamam okey. <laughs> Neyse. Muammer, Muammer. Muammer bir tane vuracağım da neyse tamam vurmuyorum hadi. Abi ya. Geri git lan.
Benim sen çalıştın.
Hileci midir nedir ya? Birazdan Yaser'e de kahve içerek videoyu bitiririz. <clears throat>
Tabii bir tane araba işte. Bin lira.
12.500'e duvarımızı yapalım. Bam. Abi.
O
13.500. O bir tanesi kaç para ya? Çok pahalı tuttu arkadaşlar hepsi.
abi benim sadece şu yerde 6 tane araba kaldı.
O efsane güzel. <sighs> O zaman
Yeni arabamla gideyim ama o kötü. Boş ver. O kötü değil. Bak yeni araba bu.
o güzelmiş. Arabam efsane. Arabam efsane.
Çarptım. Araba kaldı. Peki.
Hadi bakalım. Aldık şunu da. Ofis duvarı duvar. Arkadaşlar bunları bir sonraki bölüm yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsiniz like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Babayı.
<laughs>